Aldım. Hayalimdeki arabayı aldım. Audi A7 diyeyim şimdi. Kendimi övmüş gibi olmuyorum ama.
Ben uzun zamandır ilk kez bu Avrupa'ya, bu İngiltere'ye böyle sağlam ayak uydurabilen bir insan gördüm. Helal olsun Özgür.
Yani bugünkü kazancımla gidip lüks bir restoranda yemek yiyebilirim, çay içebilirim. Diyelim ki kız arkadaşım var. Kız arkadaşımla güzel bir mekana gidip güzelce eğlenebilirim. Tatile de gelince zaten oturumun olduğu zaman paket tatil alıyorsun. Hatta bunu bile taksitten ödeyebiliyorsun yani.
Ama bir avantajın var Özgür. Sen bekarsın, değil mi?
Bekarım.
Evli olsan bunları yapabilir misin?
Ya evli olsam kesinlikle yapamam. Ya geldiğinizde falan kesinlikle Türklerle, Kürtlerle çalışmayın. Ha, çalışırsanız kısa süreliğine. Kendinizi idare edene kadar, burayı öğrenene kadar.
Niye? Niye?
Ben bir shopta eleman olarak çalışıyordum, ara elemanı. Yemek aldı bana. Shop'tan içecek aldım. 30 penny ya. 30 penny. Bir içecek içtim, ikinci içtim. Boğazımda kaldı.
Meyve suyu değil mi? Şu küçük
He, meyve suyu ya, küçük meyve suyu 30 kuruş. İkinciyi aldım, adam bana dedi ki sen de ikinciyi içemezsin. Niye? Bir hakkım var günlük. Ben de aldım, üstüne fırlattım, dedim dükkanın da senin olsun, işin de senin olsun. Çıkıyorum ben işte. Burada hiç kimseyle tartışmıyorum. Herkes efendi. Bak az önce bir tane Range Rover'ın önüne kırdım. Türkiye olsaydı adam arabadan iner ya kafamı kırardı ya ayağımı kırardı. Ya da sıkardı bana direkt. Haberlerde izliyorum, görüyorum.
Oluyor, evet.
Ha, bazı bu gurbetçiler buradan gidiyor, orada alkol içiyorlar, araba kullanıyorlar. Niye burada içmiyorlar, kullanmıyorlar acaba?